Cenab-ı Hak hakkında hulful vaat, hakkında muhal olan bir zat. Vaadini yerine getirmemek. Bu haşa Cenab-ı Hakk'a isnat edilemez. Madem ki söz vermiş, verdiği sözü mutlaka yerine getirecek olan bir zat Rabbimiz cennet gibi bir ücret ve daha saadeti ebediye gibi hediyeyi vaat etse ve karşılığında bizden ne istiyor? Pek az bir zamanda. 8-10 saatlik bir çalışma değil, ter içinde kalacağın bir yorgunluk değil. Pek az bir zamanda, pek güzel bir vazifede seni istihdam etse. Sen hizmet etmezsen veya isteksiz, yarım yamalak, suhre gibi usançla yarım yamalak hizmetinle onu vaadinde ittiham etsen, yani bizim yarım yamalak şu kulluk vazifesini, ibadetlerimizi yapmamız, namazları terk etmemiz, usanç göstermemiz nedir? Yarım yamalak hizmetinle onu vaadinde ittiham etsen, Cenab-ı Hakk'ın bu vaadinde vaadini şüpheli görsen, onu vaadini yerine getirememekle itham etsen ve hediyesini istihfaf etsen, Cenab-ı Hakk'ın sana vaat ettiği hediyeyi de hafife alsan, pek şiddetli bir tedibe ve dehşetli bir azaba müstehak olacağını düşünmüyor musun? İnsan bu dünyada hapis korkusundan dolayı, ceza alma korkusundan dolayı en temel meselelerde bile kanundan korktuğu için basit şeylerde bile kendine çeki düzen veriyor. Küçük bir cezayı almayayım diye o kadar mücadele veriyorken Cenab-ı Hak bu tembellik, bu gaflet karşısında insanı cehennemle tehdit ediyor.